Herkese merhaba. Bugün sizlere Kuzey Kıbrıs'ta iş bulma ve yatırım fırsatları hakkında kısa bir rehber sunacağım. Öncelikle Kuzey Kıbrıs'a taşınmayı düşünenler için birçok iş olanağı sizi bekliyor. Gerekli izinler alınarak kendi işletmenizi kurabileceğiniz gibi Kuzey Kıbrıs'ın her gün gelişen ve büyüyen turizm, eğitim ve sağlık gibi sektörlerinde fırsatları değerlendirip bu cennet adaya evinizle birlikte kariyerinizi de taşıyabilirsiniz. Kuzey Kıbrıs'ta birçok sektörde iş ilanlarına rastlamak mümkün. Hizmet sektörü sürekli olarak iş gücü talebiyle öne çıkarken turizm sektörü özellikle yaz aylarında yoğun bir talep alıyor. Bunlara ek olarak eğitim ve sağlık sektörlerinde ise her geçen gün gittikçe artan kalifiye eleman ihtiyacı doğuyor. Bir aylık gibi kısa bir deneme süresinden sonra çalışma izninizin yapılmasıyla tüm sosyal haklarınıza sahip bir şekilde yeteneklerinize göre değerlendirebileceğiniz birçok iş imkanı mevcut. Yatırım fırsatlarına gelince, Kuzey Kıbrıs yabancı yatırımcılara vergi indirimleri, uygun fiyatlı konutlar ve iş destekleri gibi avantajlar sunuyor. Özellikle emlak, turizm ve inşaat sektörleri ekonominin öncü sektörleri arasında bulunuyor. Kuzey Kıbrıs özellikle büyümekte olan ve eşsiz doğasının yeni keşfedilmeye başladığı Lefke ve civarında yapılan konut projeleriyle emlak yatırımı açısından oldukça çekici bir lokasyon sunmaktadır. Kuzey Kıbrıs, Türkiye'den ve dünyanın birçok yerinden ev almak, tatil yapmak, kullanmak veya kiraya vermek açısından avantajlıdır. Konut yatırımı, öğrencilere konaklama seçenekleri ve turistlere kişisel tatil deneyimi sunarak yatırımcılara birçok yönden karlı bir alan sunmaktadır. Üniversitelerin yoğun olduğu bölgelerde yapılan öğrenci evi yatırımları düzenli kira geliri elde etme potansiyeli taşırken, turistik bölgelerdeki konutlar tatilcilere çekici seçenekler sunarak yatırımcılara çift yönlü bir avantaj sağlamaktadır. Siz de bu cennet adada rahatlıkla bir işletmede çalışabilir, kendi işletmenizi kurabilir ya da avantajlı amortisman süresine sahip konutlara yatırım yaparak pasif gelir elde etme fırsatından yararlanabilirsiniz. Cennet adamızı tekrar keşfetmek üzere buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.